Evet arkadaşlar, bu sefer olmuş. Şurası buz kaldı bakın. E, bu arada buzdolabında bekletmeyeceksiniz. Şeyde bekleteceksiniz. Buzlukta bekleteceksiniz. Ama ya on dakika ya da on beş dakika. Daha doğrusu bir yirmi dakika, on beş dakika falan bekletin yani. Tuttu mu? Tuttu. İlk başta ben aldım bu arada. O yüzden bu kadar küçük. Çünkü ben şey yapmıştım. Oynadım ve ellerimde kaldı. Ama şu anda tuttu. Yarın oynayacağım. Yarın belki şey tuz, sabun ve şampuanın videosu gelebilir. İçine dalin koymayı unutmayın yaparsanız. O zaman görüşürüz civciklerim. Sizleri çok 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 seviyorum. Ballarım. Videoyu izlediğinizde bir like atın be. Like atın be. Bir abone olun be. Yemek ister misiniz? Sizi yemeğe geliyorum. Evet. Yemek isterseniz yazın abla yemek istiyorum diye. Ben sizin kanalınız adına onu şey yaparım. Okey. Görüşürüz. Bay bay. Sabit yapacağım arkadaşlar. Abla yemek istiyorum de. Deyin. Yemek istiyorum deyin. Ben de size sabit yapayım. Ballarım. Görüşürüz. Hadi bay bay. Alın yiyin. Ben size yin, yin, yine de <laughs> yine de yine size yin, yine de yedirmeye geliyorum. Alın bakalım yiyin.